Arkadaşlar birkaç tane de ikinci ünitemizle ilgili, yani periyodik cetvelin genel özellikleriyle ilgili karma sorulardan oluşan, yani bir test çekmek istiyoruz. Yani her türlü özelliği sorabilirler burada. Bakalım neler sorulmuş. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki taneciklerin elektron sayıları eşit. Elektron sayıları eşit olduğuna göre demek ki bunlar izoelektronikmiş arkadaşlarım. Diyor ki atom numarası en küçük olan hangisidir? Elektron sayıları eşit dediğine göre ben şöyle kafama göre bir tanesine hepsine bir rakam vereyim isterseniz. Bunlar aynı soygaz elektron düzenine ulaştığını varsayalım. 10 diyelim mesela. Neon olsun bunlar. Neon soygaz düzenine erişmiş olsunlar. Buna hepsine 10 dersem o zaman bakın bunun elektron sayısı ne olur? 7 olur. Bunun elektron sayısı ne olur? Pardon, proton sayısı, pardon yanlış söyledim. Proton sayısı 12 olur. Değil mi arkadaşlar? Bunun proton sayısı ne olur? 9 olur. Bunun proton sayısı ne olur? 11 olur. Bunun proton sayısı ne olur? 13 olur. Dikkat ettiyseniz. Şimdi bana ne soruyor? Atom numarası en küçük olan hangisiymiş? Atom numarası en küçük olan L atomuymuş. Cevap A şıkkı. İkinci sorumuza bakalım. A üzeri eksi 4 ve A üzeri artı 4 iyonları için. Bunlar aynı, proton sayıları aynı mı arkadaşlar? Evet, aynı. Proton sayıları aynı bakın. O zaman bunun elektron sayısına A artı 4 diyebilir miyim? Artı 4. Bunun elektron sayısına A eksi 4 diyebilirim. Değil mi? Periyodik cetveldeki yer özelliklerinden hangileri aynıdır? Bir kere periyodik cetvelde atomlar neye göre sıralanmıştı? Proton sayısına göre. Bunların ikisinin de proton sayısı aynı olduğuna göre o zaman periyodik cetveldeki yerleri bunların aynı. Kimyasal özellikleri evet aynı. Çekirdek yükü diyor. Dikkat ederseniz çekirdek yükü çekirdeğinde bulunan proton sayısıydı. İkisi de A olduğuna göre ikisi de aynı. O zaman cevap ne diyoruz? E. Hangileri aynıdır diyor. Cevap E şıkkı. Üçü de aynıdır.
Üçüncü soruyla ilgili bakın burada bir çizelge verilmiş. Çizelge ile ilgili bir soru soruluyor. Şöyle yapıyoruz. Önce bu çizelgedeki boş yerleri doldurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Boş yerleri doldurmaya çalışıyoruz. İsterseniz önce şunu biraz küçülteyim. Çünkü öncülleri var. Öncüllerini görmemiz lazım. Şimdi X atomunun atom numarası 19, kütle numarası 39, X artı bakın. Artı 1, elektron sayısı o zaman 18 olur değil mi? Nötron sayısı atom numarası ile kütle numarası arasındaki farktı 20. Y eksi iyonu efendim elektron sayısı 18'miş. Elektron sayısı 18 olduğuna göre eksi iyon olduğuna göre ne diyeceğiz arkadaşlarım? 17 atom numarası. Kütle numarası neydi? Atom numarası artı nötron sayısı 10, 20, 35. Peki Z eksi 3 iyonuna bakalım şimdi. Efendim nötron sayısı 14, kütle numarası 27 olduğuna göre aradaki fark nedir? 13. Atom numarası 13 bunun. Atom numarası 13 olduğuna göre artı 3 yüklü iyon olduğuna göre elektron sayısı 10 diyoruz. L nötrmüş. Nötr olduğuna göre atom numarası efendim elektron sayısına eşit olacak. Atom numarasıyla elektron sayısını toplarsam veya pardon atom numarasıyla nötron sayısını toplarsam kütle numarasına eşit olacak. Nötronu kaç? 20. Atom numarası 17. O zaman 37. Şimdi hemen bakıyorum burada. Diyor ki X ve Z metaldir. Nereden anlayacağım ben? Bir kere arkadaşlar metal demesi için iyon yükünün bir kere artı olması lazım. Metaller kesinlikle artı değerli kalırlardı. Evet, iyon yükü artıdır. Doğru ama şimdi bakalım bunlar periyodik cetvelde nerede? Yani ametallerden de artı alanlar olabilir. Periyodik cetveldeki yerini de bulmamız lazım. Periyodik cetveldeki yerini neye göre buluyoruz arkadaşlar? Atom numarasına göre. Dikkat edelim. 2, 8, 8, 1. Evet, 1A grubunda. Doğru, metal. Z'ye bakalım. 2, 8, 3. 2, 8, 3. Evet, bu da 3. grupta. Artı 3 olduğu için metal 3. grupta. Evet, X ve Z metaldir. Doğru diyoruz.
Y eksi iyonu ile L atomunda eşit sayıda elektron vardır. Y eksi iyonun elektron sayısı 18, L iyonu 17. Hayır, yokmuş. X ve L'de eşit sayıda elektron vardır. X de 18, L de 17. Hayır, yokmuş. O zaman cevap yalnız 1 olmalı. Bakalım hangi şıkta? Evet. A şıkkı, cevap yalnız 1. Peki bir başka sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki elementlerden hangisinin birinci ve ikinci iyonlaşma enerjileri arasındaki fark en büyüktür? Birinci ve ikinci iyonlaşma enerjisi. Bu tür sorularda arkadaşlarım birinci ile ikinci iyonlaşma enerjileri arasındaki en büyük olanlar da birinci iyonlaşma enerjisinde bu 1A'da olmalı. 1A'daki bir atomun birinci elektronunu kopardıktan sonra 8A'ya dönüşür. Geriye düşeceği için 8A'ya, biri 1A'da, biri 8A'da. Yani 1A'daki bir elementi bulmamız lazım. Bakın bu zaten birinci ile ikinci arasındaki fark en büyüktür diyor. Soygazdan da böyle ikisinin arasında, yani biri 1A'da, biri 8A'da olacak. Flor bakın 7A'da, yazalım hemen. Magnezyum 2A'da öğrenmiş olalım. Alüminyum 3A'da, sodyum 1A'da, efendim neon 8A'da. Şimdi C mi diyeceğim, B mi diyeceğim? Neden C demeliyim? Çünkü yukarıdan aşağıya bakın, yukarıdan aşağıya bunun bir elektronu koptuğu zaman elektron sayısı kaç kalacak? 9. Bunun bir koptuğu zaman 10 olacak. Bunun birinci elektronu koptuğu zaman 2, 2, 7 olacak. Bu 2, 8 olacak. Bakın dikkat ederseniz soldan sağa artacağına göre sodyumun iyonlaşma enerjisi en büyük olacak. En küçükten en büyüğe fark C şıkkı olacak. C şıkkı. Çünkü ikisi de bakın ikinci periyot elementi. Son bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Beşinci sorumuza bir bakalım. Yine bir periyodik cetvel verilmiş. Periyodik cetvelle ilgili bazı özellikleri soracak herhalde.
Ne diyor bakın? Yukarıda verilen periyodik cetvelin 1, 2, 3 ve 4 yönleri için aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı soruyor. 2 ve 3 yönlerinde çekirdek yükü artar. Soldan sağa çekirdek yükü artar. Doğru. Yukarıdan aşağıda çekirdek yükü artar. Bu da doğru. O zaman A şıkkı doğru diyoruz. Bize neyi soruyor? Yanlışı soruyor. 1 ve 2 yönlerinde atom hacmi azalır. 1 yönünde atom hacmi azalır. Doğru. 2 yönünde atom hacmi azalır. Doğru. Soldan sağa azalır. Doğru. 2 ve 4 yönlerinde enerji seviyesi değişmez. Enerji seviyesi dediği yörünge sayısı arkadaşlarım. Evet, 2 ve 4 yönlerinde enerji seviyesi değişmez. Doğru. 3 ve 4 yönlerinde iyonlaşma enerjisi genellikle azalır. 3 ve evet yukarıdan aşağı azalır. 4 soldan sağa azalır. Doğru. O zaman yanlış olan şık ne diyor bakın. 1 ve 2 yönlerinde metalik özellik, 1 ve 2 yönlerinde metalik özellik ne yapar diyor? Artar diyor. Sol yukarıdan aşağıdan yukarıya metalik özellik hayır azalır. 2 4 yönünde sağdan sola metalik özellik hayır artar az. 4 yönünde metalik özellik artar ama bir yönünde metalik özellik artmaz, azalır. Onun için cevap E şıkkı diyoruz. Yanlış olan E şıkkı. Bize yanlışı soruyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayınız.